Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir D V D film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır D V D incelemesi yapmıyorduk. Bugün de yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. E, menüden de anladığınız gibi arkadaşlar, Star Wars Güç Uyanıyor filminin bugün D V D incelemesini yapmak istiyor. D V D incelemesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz sanatın son bölümünde e, bunların D V D incelemesini yapacağımı söylemiştim. Ve sonunda yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten e, harika bir film Star Wars'un. Bu son işlemenin ilk filmi arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Star Wars'un e, Star Wars serisini büyük ihtimalle hepiniz izlemişsiniz diye düşünüyorum ama izlemeyenler için mutlaka e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Filmde yeni karakterlerle tanışıyoruz. Önceki serilerden, yani bir, bir önceki serilerden hep böyle e, oyunculuklar değişiyor. Bu da onlardan bir tanesi. E, bunu da GittiGidiyor'dan almıştım biliyorsunuz. E, sanatlarının son bölümünde büyük ihtimalle almıştım. Menüsüne gördüğünüz gibi e, bu şekilde, menüsü bu şekilde standart bir e, menüsü var. Ve yeni karakterlerle tanışıyoruz. Yönetmen koltuğunda dediğim gibi e, J J Abrams oturuyor. Dillere bakacak olursa beş, e, Türkçe beş nokta bir var ve İngilizce beş nokta bir var. Almanca beş nokta bir var. Altyazılarda dediğim gibi Türkçe, Türkçe altyazı, İngilizce altyazı, Almanca altyazı seçeneğiyle bulunuyor. yüz elli dakikalık bir film. Kesin yüz elli dakikalık bir film ve öz-, özel seçeneği maalesef ki yok. Özel seçeneği maalesef ki yok. Ee, yeni film tarafından getiriliyor. Harika. Kesinlikle öyle diyor. Ee, arkasında şunu söylüyor. Öncü yönetmen J J Abrams son dönemin en büyük ve en büyük film ve fenomeni hayata geçiriyor diyor. Kaybeden ve ka-, karanlık taraftaki ilk düzen imparatorluk kül-, küllerinden yeniden doğarken Luke Skywalker galaksisinin ona en, en çok ihtiyacı olduğu anda ortadan kaybolmuştu. Şimdi galaksi, galaksiye yeniden barış getirme umudu yolunda her, her, her şey güçlerini Han Solo e, birleştirilen bir çöl e, eskicisi olan Storm, Stormtrooper olan Finn'in elinde kalıyor diyor. Arkasında öyle yazıyor. E, kesinlikle Star Wars hayranıysanız bu filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Star Wars hayranları bence kesinlikle almalı bence bu filmi. Dediğim gibi e, sahne seçeneği, seçenekleri bulunuyor. Kesinlikle sahne seçenekleri bu şekilde. E, sahne seçenekleri bu şekilde. Ve dile gelecek olursak dediğim gibi Türkçe altyazı, Türkçe Alt yazı ve Türkçe dublaj bulunuyor ve e, Rey'i canlandıran e, Daisy Ridley gerçekten harika ve Kylo Ren'i de Adam Driver canlandırıyor. Adam Driver harika oynuyor. Yani Kylo Ren oyunda gerçekten harika oynuyor. Dediğim gibi Star Wars hayranıysanız kesinlikle bunu almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani tavsiye ediyorum kesinlikle. Ana geri dönelim. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, uzun süredir D V D incelemesi yapmadık. Bugün de yapmak istedim Star Wars'un ilk üçlemenin, e, son üçlemenin ilk filmi Güç Uyanıyor, Force Awakens filmini. Gördüğünüz gibi arkası bu şekilde. İçini açayım. Tek disk versiyon, standart versiyon zaten biliyorsunuz. Bütün D V D'lerde neredeyse böyle. Bu arada gerçekten e, e, kapak tasarımını ben çok beğendim. Harika, harika tasarım. Son Jedi'yi de bulursam inşallah alırım diye düşünüyorum. Son Jedi'yi de bu arada çok seviyorum. E, son işlemenin, son işlemenin e, ilk üç filmindeki bunu çok seviyorum. Bir de Son Jedi'yi çok seviyorum. Son filmde e, Skywalker'ın yükselişi, onu da çok seviyorum. Ama e, bunu da çok seviyorum. En çok sevdiğim belki de son işlemedeki en çok sevdiğim galiba e, Son Jedi'den sonra Son Jedi'den sonra Güç Uyanıyordur. Ama Güç Uyanıyor filmini şey Son Jedi filmini daha çok seviyorum. Çünkü nedeni e, Kylo Ren'le e, Rey'in kapışması çok güzeldi. Bunda da gene kapışmasını görüyoruz ama e, ikinci filmde daha çok görüyoruz onunla kapışmasını. O yüzden ben Son Jedi'yi çok beğeniyorum ama Güç Uyanıyor da harika bir film. Kesinlikle tavsiye ederim. Biraz biraz e, çakma olsa da yine de tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, Star Wars Güç Uyanıyor gerçekten harika bir film. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki D V D film inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonrakinde büyük ihtimalle yine anket yaparım. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki D V D inceleme videomuzda görüşmek üzere.